Dünyada yaşayan bütün varlıklara eşitlik temelinde bakıyoruz. Bizler de bir ağaç kadar veya bir sincap kadar veya sokağımızda yaşayan kedimiz, köpeğimiz kadar bu hakka sahibiz. Onlardan daha fazla hakka sahip değiliz. Sahiplendirmek kelimesi bile doğru bir kelime değil. Sokak hayvanları için. Biz onların sahibi değiliz. Evlatlık edineceğiz eğer edineceksek. Son çıkan yasa veya ilk başta çıkartılmak istenen yasa tam bir katliam yasasıydı. Uyutulmasıyla ilgili bir madde konulmaya çalışıldı, bir hüküm konulmaya çalışıldı yasaya. Ancak Türk toplumunun ekseriyetinin verdiği tepki üzerine ondan vazgeçtiler ve 2028'e kadar belediyelere bakım evi yapma şartı getirdiler. Tabii ki buradan elde edilecek olan gelirler yine canlarımıza ve belki de onlar için yapılacak tesislere harcanacak. Önemli olan sizlerin burada olması, önemli olan toplumun bu konudaki farkındalığını arttırmak. Ben tekrar tekrar hepinize ve sevgili Uğur Batur'la kendiye teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün burada bu müzayedede patili dostlarımıza, sokak hayvanlarımıza katkıda bulunacak olan sizlerin kesesine bereket, emeğine sağlık diliyorum. Sizler sayesinde, sizin gibi Kadir Şinas, sizin gibi hatırlı insanlar sayesinde de sokak hayvanlarımız asla yalnız, sahipsiz, bakımsız kalmayacaktır. Yerel belediye olarak, yerel yönetimler olarak bizler de sokak hayvanlarımızın hem bakımı, hem kısırlaştırılması, hem rehabilitasyonu, hem de gerçekten huzurlu yaşamları için elimizden gelen çalışmaları yapacağımızın taahhütünü veriyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar dilerim. Afiyetler olsun efendim.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Siz nasılsınız? Çok özledik. Başarılar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Randevu bekliyoruz.
Vereceğim. Dönemedim. Bakın ben tek tek telefonları dönerim. Bak yok görünerim. Bakın.
Gel ya, arada görüşelim. Tamam. Hoş geldiniz.
Döneceğim mutlaka. Bakın arzu edin. İlk, hatta ilk sırada siz varsınız. Ben aşağı.
Bir de böyle bir şapka takınca gözleri gözüküyor. Açık olsun kapalı gibi duruyor.
Önemli bir ressam. 40 bin lira istiyorum bunun için. Pardon, ben ne dedim?
Ne haber şekerim? İyiyim ben de, ne var yok?
Umut ben.
Her zaman Çeşme'de güzel bir yanımız vardır. Benim ayrı, annemlerin ayrı falan.
Merhaba arkadaşlar. Razıyız. Bu görevi kabul ettiysek sonuçlarına da katlanırız. Sorun değil.
Satıyorum. Sat. 5000 liraya sattım. 5000 liram var. Sattım Jasmine. 4000 liraya sattım. 298. 20 bin liram var. 20 bin liraya sat. 7 binim var. 8 binim var. 8 bin liraya sat. Binim var. 10 binim var. 10 bin liraya satıyorum. Sat.